Merhabalar. Şimdi sizlerle dekahedron yapalım. Nedir peki dekahedron? Dekahedron 10 yüzlü bir geometrik cisimdir. Bunun için bize 5 farklı renkte kağıt gereklidir. Kare biçiminde kağıt gereklidir. Ben kare biçimindeki kağıdın bir kenarını 13 santim olarak aldım. Şimdi bu kağıdı ortadan ikiye katladık. Şimdi diğer taraftan ikiye katlayalım. Daha sonra bu köşeyi katlayacağız. Bunun köşesi buradaki çizgiye değmek zorunda. Aynı şeyi diğer tarafta da yapacağım. Daha sonra üstüne katladım. Ve diğer tarafta da aynı işlemi uyguladım. Bundan sonra kağıdımı ters çevirdim ve şuradaki çizgiden kağıdımı katladım. Daha sonra burası buranın üstüne gelecek şekilde katlayalım. Ve burayı arkaya kıvıralım.
Aynı olayı bu tarafta tekrarlıyorum. Ve arkaya kıvırıyorum. Daha sonra kağıdımı açıyorum. Şimdi şuradaki parçayı içeri almam gerekiyor. Şu şekilde açıp bunu şuraya kıvırdım ve kapattım. Aynı olayı burada tekrar yapıyorum. Burayı açtım. Şu parçayı şu çizgiye katladım ve kıvırdım. Bir parçamız hazır. Bize bu parçadan 5 adet gerekiyor. Kırmızıya pembeyi şu şekilde içine geçirdik. Şu kısımlarını belirginleştirelim ki daha sonradan kaymalar olmasın. Devam ediyorum. Aynı olayı bu sefer sarıyı pembeye geçirerek yaptım. Döndürdük. Yeşile sarının içinden geçirdik. Döndürdüm ve maviyi yeşilin içinden geçirdik. Daha sonra buradaki kırmızıyı mavinin içinden geçireceğim. Bunun için şu şekilde büktüm.
Bu kısmı tamamladık. Ön kısmını. Aynı şeyi arka kısmı için yapacağım. Burada kırmızıyı mavinin içinden geçirdik. Şimdi maviyi kırmızının içinden geçirdim. Kırmızıyı pembenin içinden geçirdim. Pembeyi sarının içinden geçirdim. Sarıyı yeşilin içinden geçireceğim. Şu şekilde ilk başta yeşili mavinin içinden geçiriyorum. Daha sonra ise sarıyı yeşilin içinden geçirip bitireceğim. Tabi bazen çıkmalar olabiliyor. Onları da hemen yerleştirdikten sonra bu şekilde dekahedronumuz hazır olmuş oldu. Haydi şimdi siz deneyin.